Seninle her yeni gün en güzeli olduğu için. Bana her gün sonsuz güvendiğin için. Yaşamdaki en değerli varlığım için.
Arda bebek son günlerde olduğu gibi bugün de biraz huzursuzdu. Deren kardeşine bakmaya gitti. Arda sürekli hareket ediyor, bir türlü uyuyamıyordu. Birden canı acır gibi ağlamaya başlayınca Deren koşa koşa annesine seslendi.
Anneciğim, anneciğim, kardeşim bugün çok mutsuz. Bak şimdi de ağlıyor.
Daha şimdi emzirdim. Gazını çıkardım, altını da temizledim. Dün poposu biraz kırmızı olmuştu. Pişik kremini de sürdüm. Acaba ondan mı ağlıyor?
Özlem Hanım o günde bekler. Bebeğin altını sık sık temizler, pişik kremi sürer. Ancak ertesi gün Arda'nın bezini açtığında poposunun kırmızı olduğunu görür. Küçük bebecik dokunur dokunmaz ağlamaya başlar.
Aa, bir gecede nasıl bu hale geldi? Derencim, hadi giyin doktor amcama gidiyoruz. Kardeşin neden mutsuzmuş öğrenelim.
Merhaba Özlem Hanım, hoş geldin Derencim. Ne oldu? Arda bebek mi hastalandı yoksa?
Evet doktor amcacığım, iki gündür kardeşim çok mutsuz. Hep ağlıyor.
Kardeşinin ateşi var mı bakalım.
Annemle bugün evde ölçtük. Ateşi yoktu doktor amcacığım.
Evet doktor bey, ateşi yok. İki gündür biraz huzursuz. Altı da çok kırmızı olmuş.
Gel bakalım küçük bey, kontrol edelim neyiniz varmış. Doktor amcamız Arda bebeği muayene eder. Boğazına, kulaklarına ve diş etlerine bakar. Bezini açıp altını inceler ve ateşini ölçer. Derencim kardeşinin altı pişmiş o kadar. Ancak bir de çişine tahlil yapacağız.
Neden çişine bakacağız doktor amcacığım?
Muayenede görmediğimiz bir mikrop kardeşinin çişinde saklanmış olabilir. O yüzden Özlem Hanım, Arda'nın ateşi yok. Diş çıkarmıyor, kulağı boğazı normal. Sadece altı çok pişmiş. Bu nedenle bir çiş tahlili yapmamız gerekiyor.
Bir gecede bu hale geldi. Geçen sefer dediğiniz gibi bezini sık sık değiştiriyorum. Islak pamukla ya da alkolsüz parfümsüz doğal ıslak mendillerle temizliyorum. E, verdiğiniz pişik kremini de her seferinde sürüyorum.
Her şeyi çok iyi yaptığınızı biliyorum Özlem Hanım. Deren de size yardım ediyordur. Değil mi Deren?
Evet doktor amcacığım. Arda'nın bezini ve kremini anneme hep ben getiriyorum.
Aferin Derencim. Bazen ne kadar dikkat etsek de olabilir. Üzülmeyin. Bu yazdığım ilaçlı kremleri sürün, birkaç günde bir şey kalmaz. Çiş tahlilinin sonucunu da bekleyelim.
Teşekkür ederiz doktor amcam. İyi ki varsınız.
Rica ederim. Daha fazlasını öğrenmek için doktor amcam nokta com'un bebek bakımı bölümünü ziyaret edebilirsiniz.